Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, Ehl-i sünnet itikadının en önemli şahıslarının sıralamasını kısa bir videodan dinleyeceğiz. Nedir sıralama? Adam gibi adamların sıralaması. Kendisi öyle diyor. Adam bunlardır diyor. Kimmiş bu adamlar? Resul Muhammed'den sonra Kur'an'a göre en önemli şahıslar. İlginç değil mi? Ama vereceği isimler de Kur'an'da geçmiyor. İşin ilginç tarafı. İşte size Ehl-i Sünnet'in gerçek yüzü ve ömrüm yettiği sürece size bu insanların patavatsızlığını, Resul düşmanlığını, Kur'an düşmanlığını, ayetleri nasıl eğip büktüklerini, nasıl ayetleri sakladıklarını ya da olmayan şeyleri ayetlerin içine nasıl soktuklarını sırayla göstereceğim. Her gün bir video inşallah. Buyurun.
Ehli sünnet itikadını biliyorsunuz.
Biliyorsun.
Bilmiyorsanız da öğrenin. Ben bildiğinizi addediyorum.
Öğreneceğiz.
Ehli sünnet itikadında Hazreti Ebubekir 1, Hazreti Ömer 2, Hazreti Osman 3, Hazreti Ali 4. Bu sıralamada tutmak zorundayız. Bu sıralamayı tutmak zorundayız. Bu ümmetin Resulullah Aleyhisselam'dan sonra en üstün adamı, adam gibi adam öyle. Adam deyince hoca adam mı diyorsun onlara diyor. <laughs> Adam onlar zaten. <laughs> Yani adam olmak kolay mı?
Bakın arkadaşlar, duydunuz mu? Resul Muhammed'den sonra en üstün adamlar. Musa Resul değil, İsa Resul değil, İbrahim Resul değil. Hiçbirisi değil. Aklınıza bir peygamber ismi gelmesin. Dört tane sahabeyi, dört halifeyi sayıyor. Bir de sırasıyla adamlar bunlar. Sırasıyla adamlar. En büyük Ebubekir, sonra Osman, özür dilerim, sonra Ömer, sonra Osman, sonra da Ali. Bu sıralama çok önemli. Ve adam gibi adam bu dört kişi ki düşünün, Hazreti Ali ile Hazreti Osman peşinden gidenler birbirlerini öldürüyorlar. Hazreti Osman'ın ölümünden sorumlu tutulanlar Hazreti Aliciler. Bunlar kendi siyerlerinden haberi yok. Ehl-i sünnetin böyle ilginç bir tarafı vardır arkadaşlar. Bunların birbirlerini öldüreni sevmek gibi bir alışkanlıkları var. Birbirlerine küfür edenlere, birbirlerine hakaret edenlerini sevmek gibi bir özellikleri var. Her zaman söylediğimiz gibi Buhari ile İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi beraber seviyorlar.
Bakın dikkat edin, beraber seviyorlar. Hem Buhari'yi seviyorlar hem İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi seviyorlar. Ve birisi öteki için dünyanın hakaretini yapıyor. Ve neden bu böyle hakaret ediyor diye sorduğumuz zaman Selefi kardeşimizin cevabı kulaklara küpe olsun. İmam-ı Azam Ebu Hanife hadis alimi değilmiş. Yani sövebiliriz. Hakaret edebiliriz. İslam ondan kurtuldu gibi sayısız hakaret. Sayısız hakaret. Niye? Hadis alimi değil. O zaman söyleyebiliriz, öyle mi? İşte bunları ben niye yaşadım? Niçin kayıt altına alıp sizlere gösteriyorum? Tarafınız belli olsun. Tarafınız belli olsun. İmam-ı Azam'a hakaret eden Buhari, ikisini de seven ehl-i sünnet. Bunlar böyle tuhaf bir şey. Şimdi bakın ayete yaptığına bakın. Beraber dinliyoruz.
Hani bize adam deme diyor ya adam. İnternette çoktur. Adamlı olmak kolay bir şey değil. Kur'an-ı Kerim'de Allah Hazreti Hamza ve Uhud şehitlerinden bahsederken
Allah Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Hamza'dan nereden bahsediyor? Hangi ayet? Arkadaşlar bilginiz olsun. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen sahabi Zeyd'dir. Zeyd. Zeyd'den başka kimsenin adı yok. Bu kadar. Diğerleri lakap, rivayet, menkıbe, siyer gibi şeylerden zorlata zorlata çıkarttıkları nuzul sebeplerinden ürettikleri, kendi ürettikleri şeylere kendileri kılıf buluyorlar. Önce bir savaşı anlatıyor, bir olayı anlatıyor. Sonra da ayeti alıyor, o savaşa güzelce uyarlıyor. Nerede geçiyor Hazreti Hamza? Allah'tan korkmazlar. Hangi tefsire yapıştırdınız? Hangi tefsire Hazreti Hamza'yı yapıştırdınız? İşte arkadaşlar bunlar için ayetlerin yanına parantez açmak bu kadar kolay. Bu kadar kolay. Bakalım devamında ne diyor?
o adamlar diyor. Ayet-i kerime bu. Adam olmak kolay mı ya? Adamlık büyük mertebe. Allah bizi adam etsin yani.
Şeyde <laughs> o adamlar diyor, ayetin mesela Tövbe 101, bırakıp kaçanlar, savaşta terk edip kaçanlar, o adamlar. Mesela Cuma hutbesinde Resulü ayakta bırakanlar, o adamlar. Oralara niye birer isim bulamıyorsunuz?
Çok seviyorsunuz bunu. Çok güzel üretiyorsunuz. Kahramanlığa, evliyaya, alime, şehide gelince oralara isimleri buluyorsunuz. Peki Cuma hutbesinde Resulü ayakta bırakıp mescidi terk edenlere niye bir isim bulmuyorsunuz birkaç tane? Savaşta terk edip kaçanları niye anlatmıyorsunuz? Münafıklardan niye bahsetmiyorsunuz? Allah ayeti kerimede diyor ya Resul'e, biz onları biliyoruz, sen onları tanımazsın. Kim bunlar? Siz tanıyor musunuz? Arkadaşlar, özü itibariyle ehli sünnetin camilerde Allah ve Muhammed isminin yanına camilere yazdıkları isimlerdir bu dört halifenin isimleri. Her camide hemen hemen vardır. Hatta bazı camilerde Hasan'ı Hüseyin'i bile ilave ederler. Kur'an'da geçmediği halde. Mescitlerde sadece Allah'ın anılması gerekirken kendilerinin hoşuna giden kim varsa camilere onları koydular. Tabi İran'daki camilerde yok. İran'da Kur'an var ama İran'da onlar yok. Ebubekir, Ömer, Osman falan İran'daki camilerde yok. Ehl-i sünnetin camilerinde var. Ehl-i sünnet inancına göre bunların haricinde cennetle müjdelenmiş 10 tane de sahabe var. Ben bana ne olacağını bilmiyorum diyen ayete rağmen cennetle müjdelenen 10 tane sahabeye de yine bunlar inanıyorlar. Mesela bunlar adam gibi adam, Resul Muhammed'den sonraki en büyük insan. Haşa. Zaten yarıştırmak yok, yarıştırmamak lazım ama yarıştırıyorlar. Bu yarışa rağmen koydukları isimlere bakın. Mesela Hazreti Ömer, Resul'ün kayınbabası zaten. Aynı zamanda da damadı. Nasıl mı damadı? Resul'ün torunuyla evleniyor. Resul'ün torunuyla evlenen Hazreti Ömer. Ümmü Gülsüm. Bir açın okuyun ya da benim videoyu seyredin. Peygamberin torunuyla evliliği. Hazreti Ömer'in peygamberin torunuyla evliliği. Açın videoyu seyredin. Adam gibi adam, öyle mi? 62 yaşındayken 9-10 yaşındaki Hazreti Ali'nin kızıyla Ümmü Gülsüm'le evlenen Halife Ömer. Kendi kitaplarından, Hayatül Sahabe'den açın, dinleyin, videomu dinleyin. Okumaya üşeniyorsanız bari dinleyin. Sonra da itiraz ediyorsanız o kitabın mütercimi olan Kandehlevi'ye ya da onu Türkçe'ye çeviren Tekirdağ Müftüsü Ali Aslan'a yazın şikayetinizi. Bana yazmayın.
Tekirdağ Müftüsü Ali Aslan'a yazın. Ya da o kitabı yazan Kandehlevi denilen o araba yazın. İtirazınızı ona yapın. Ben sadece kütüphaneden kitabı alıp size gösteren kişiyim. Ama pantolu yırtık dediğim adam elini atıp pantolonu kontrol edeceğine bana sen terzi misin diye soruyor. Arkadaşım pantolon yırtık. Kıçın gözüküyor. Ya elini at kontrol et, git diktir ya da başka bir terzi bul, o sana söylesin yırtık olduğunu. Ben yırtık olduğunu söylüyorum. Akletmeniz ve düşünmeniz dileğiyle.